Evet arkadaşlar, bugün kırılmaz cam nasıl takılır sizlere onu göstereceğim. Telefonumuzu ıslak mendille güzelce sildik. Şimdi evet alkollü bezle kuruluyoruz. Evet arkadaşlar, güzelce kuruladık şimdi. Şimdi şu yapışkanlı zingirzobu açıp üstündeki kılları tek tek çekiyoruz arkadaşlar. Kıl, bir tane kıl bile kalsa olmuyor. beş milyar para verdim abi. Bir şey bir şey olsa sokağın ortasında götümüzü tutar yağlı yoğurt gibi kaçarız aminim. Evet şimdi dikkatli bir şekilde yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ya ben de beyaz telefona siyah cam almışım. Ben de adamın eşeğiyim de işte sesinizi çıkarmayın. Evet güzelce yapıştırdık arkadaşlar. O ne la? Lan oldu? La bu kıllar nereden geldi? Gene benim dini imandan çıkaracaklar bunlar ya. Bok yedim telefon aldım. Telefon benim neyime? Neymiş, alacaksan iPhone alacakmışsın. Arkasından bir tane yarım elma koymuşlar, tamam işte. beş on milyara itele gitsin abi. Karnımız acıkır diye korkumuzdan sıçmaya gitmiyoruz. Gittik beş milyara telefon aldık. Bokumuza katıktı sanki. Neyse arkadaşlar, işlemimiz tamamlandı şu anda. <coughs> Oğlum yandı mı netti la bu? Neyse arkadaşlar, şimdi telefonumuzu yere koyduk, güzelce siliyoruz. Güzelce sildikten sonra üstündeki tozları kirleri aldık arkadaşlar. Kılları da aldık. Evet şimdi kırılmaz camımızı güzelce monte ediyoruz arkadaşlar. Yapıştırdık güzelce, kapağını kapattık. Hele dur bizim teyze oğlunu arayayım.
Your call couldn't be connected.
Allah Allah oğlum yabancı şey çıktı. Hele dur biraz su dökek, düzelir belki.
Hello?
Alo bak yine yabancı çıktı. Bacım sister la Mehmet oradan, Mehmet telefonu Mehmet'e ver.
Who is this?
Hele kapat şunu ağam ya. Hozis mozis bir şey dedi ama anlamıyorum ya.